Merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız.
Brawl Pass.
Bu arada satın alacağım şimdi.
Hemen alalım direkt.
5
169 elmasa verdik. Ve Brawl Pass.
Ve Brawl Pass.
Artı iki kademe daha geldi herhalde.
Yok yok yok. Boşver boşver. Arkadaşlar, önce alıyoruz. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika, ben bir şey yapayım. Bir şey yapacağım.
Arkadaşlar. Bunu mu alacağım?
Söylesene maç kötü mü oğlum?
Evet, ilk kostümümüzü aldık.
Ben alıyorum bunu.
Keşke karakter.
Yani ne alaka?
Tam bir hedef Crow arkadaşlar.
Evet.
Crow alacağız. Ve Crow'a biraz daha yaklaşmış olduk. Bunu kime basalım? Ha.
Boşver, zaten geliyor. Evet arkadaşlar, zaten.
Crow'a adım adım yaklaşıyoruz da çok
Arkadaşlar, ben kutu açılımı neden dedim ki? Kutu yok ki.
kutu yok, doğru. Brawl Stars'ın en büyük hatası.
Üzülüyorum.
Kutuları
Abi bir tane daha bin oldu.
Yavaş aç birazdan.
Oğlum güzel, eğlenceli.
Evet, şimdi. Bir dakika. Kaçtayız? 14. Sen kaçtasın? 55. Yavaş yavaş geliyoruz.
Oğlum dur,
Crow'a bu şeyde alamayız.
Alamayız. Alamayız.
Ama çok yaklaşırız. Bünyamin kasarsa biraz daha.
Hatta kostüme gidebilir miyim?
Ve yeni sprey geldi. Bir tane.
Spreyleri boş ver.
160 160 geliyor. 45 45 geliyor.
Azıcık da ben açayım. Dur, azıcık da ben açayım.
30'a kadar.
160. Arkadaşlar ve
Dur, Cordelius'u beraber alalım.
sen al, sen al, sen.
3. Ben mi alayım? 3, 2, 1 ve yeni karakterimiz hayırlı olsun. Bu neydi? Kromatik miydi?
Cordelius kromatik.
Kromatik savaşçımız. 19 tane kromatik hepsini geçti lan. Dur bekle. Krova ne kadar kalmış? Bu arada 1000'e yaklaştık. 1400, 1300 yapar mıyız?
1400 yaparız.
1300. Cordelius'un şeyi, rozetlerini de alıyoruz. Evet arkadaşlar. 945 oldu. Bekle şuna kadar geleyim.
Bunu ben alayım. Bunu ben çok istiyorum.
Yeni oyuncu simgesini aldık.
Belki. Şeyler falan işte. Bunlar mıydı? Bunlar.
Arkadaşlar 1000 kaç olacak acaba? 1000
Olabilir bayağı.
yeni rozet. 1000 alamayız ama eğer sonraki sezon kaç gün kalmış? Oha. Şimdi bir dakika, bir dakika şimdi.
Keşke kostüm.
1 45. 70 daha.
Adam ne başa, bir dakika, boş ver.
115.
Olur mu daha biriktirsem?
Bu arada alınır. Şimdi 147 olmuş.
Yok ama.
Şey yap. Biraz kas. Cordelius'u.
Denemek istiyorum.
Lan bence Cordelius'u al, kupa kas. Kupa kas, buradan ilerlersin.
Arkadaşlar, ben videoyu bitireceğim. Hiç maç yapmayacağım. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.